Aman da benim kuzularıma Allah Allah çocuklarım geliyor ya. Siz orada niye kavga ediyorsunuz? Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Gelin buraya gelin.
Bir sürü kız kedi kız. Daha da çok burada kedi var Nesrin.
Ay ne kadar güzeller anne.
Kaç tane kız bu kediler?
Şunlara bak, çok güzeller.
Nesrin kaç tane kız bunlar?
Bir, iki, üç, dört tane.
Kurban olurum sizi veren Allah'ına.
Allah, Allah, Allah.
Sizi veren Allah'ınıza kurban olun.
Sen anneyi mi emersin?
Anasının bu. Bak bak Nesrin. Nesrin bu anayla kızmış. Anayla kızmış. Bak aynı kız.
Evet.
Bak şunu, şunu anayla
Allah'ım bu da annesini emeceğim diye uğraşır ya.
bir tane siyah var.
Vallahi billah.
Ama bir sürü
Süt iç süt. Sen bırak bırak, çok tatlısın sen ha.
olmuş şunları.
Allah'ım Allah'ım sen çok tatlısın kız.
Ben ters giydim bunu ya. Ters giydim bunu.
Hiç bakmıyor bile vallahi dönüp. Allah kız. Kız hiç öyle olur mu kız? Allah'ım Allah.
Nasıl ya?
Hadi bay bay.